Güneş enerjisine geçmeyi düşünüyor musunuz? Durun. Paneller hakkında herkesin doğru sandığı 5 büyük yalan var. İşte sizi zengin edebilecek o gerçekler. Efsane 1. Paneller çok pahalı ve asla kendini amorti etmez. Panellerin maliyeti son 10 yılda %70'ten fazla düştü ve birçok ülkede kurulum maliyetini 5-7 yılda çıkarıyor. Artık lüks değil, yatırım. Efsane 2. Soğuk ve kış aylarında enerji üretmez. Paneller ısı değil, ışıkla çalışır. Aslında aşırı sıcaklar verimi düşürürken soğuk ve güneşli kış günlerinde paneller maksimum performansta çalışabilir. Efsane 3. Paneller geri dönüştürülemez ve doğayı kirletir. Modern panellerin %90'ından fazlası geri dönüştürülebilir. Ayrıca bir panel ömrü boyunca üretimi için harcanan enerjinin 25 katını üretir. Efsane 4. Sürekli bakım gerektirir. Panellerin neredeyse hiç hareketli parçası yoktur. Genellikle yılda bir kez basit bir kontrol ve nadiren temizlik yeterlidir. Çok az bakım gerektiren sağlam yatırımlardır. Efsane 5. Enerji depolama çok karmaşık. Ev bataryaları artık çok yaygın ve kurulumu basit. Enerjinizi depolayın ve elektrik kesintilerini unutun. Daha fazla güneş enerjisi sırrı için takipte kalın.